Yok. O iki türlü.
Arkadaşlar
Bu daha geniş.
merhabalar.
Bu oraya olmuyor.
Hmm. Ya galiba onun biri kapatıyor, biri de açık mı tutuyor?
Şu anda Bahçeşehir'deyiz.
Dur.
Hiçbir farkı yok. Bu sadece görünüm.
Tezgahımız Çimstone Savana diye geçiyor.
April Kurt sitesi söyleyeyim. April Kurt.
Gayet şık, gayet güzel. Düz kırk beş görünümlü. Görüyorsunuz.
Bu da çıktı.
Hı? Tamam, o çıktı.
Ha.
Bunu çıkartmana gerek yok.
Bunun ne işi var burada? Su taşmasın diye değil mi?
Hı hı.
Onu çıkartmana gerek yok. O sadece görünüm amaçlı. Yani kötü görüntü yapmasın.
Evyemiz elli santime kırk santim. Çok kullanışlı, çok kaliteli bir evyemiz. Gördüğünüz gibi. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Hanımefendi, memnun musun tezgahından? Güzel oldu mu?
Memnunuz. Çok memnunum, sağ olun. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun, güle güle kullanın.